Merhaba sevgili dostlar, British Kedi Bernese Köpek kanalına hoş geldiniz. Bugün tam da ekranda gördüğünüz gibi sevgiyle büyüyen üç anne ve minik yavrularının huzurlu dünyası eşliğinde keten tohumu ve çiya tohumu hakkında aklınızdaki tüm soruları yanıtlayacağız. Hangi hastalıklara iyi gelir? Nasıl ve ne kadar kullanmalıyız? Kimler dikkat etmeli? Ve tarihin en büyük hekimlerinden İbn Sina'nın bu konudaki bakışını konuşacağız. Bu video, bilimsel araştırmaların ışığında pratik günlük hayata uygulanabilir bilgiler sunuyor. Hazırsanız kedilerimizin mırıltılarıyla birlikte sağlığımıza iyi gelebilecek bu iki küçük ama güçlü tohumun dünyasına giriyoruz. Ana bölüm bir. Keten tohumu Linum usitatissimum. Öne çıkan besinler. Zengin omega üç lignanlar, bitkisel fitoöstrojenler ve çözünür çözünmez lif içerir. Bu bileşenler kalp damar sağlığı ve sindirim üzerinde özellikle incelenmiştir. Kanıta dayalı faydalar, özet. Kolesterol, çeşitli çalışmalar ve meta-analizler, öğütülmüş keten ve keten ürünlerinin L D L ve toplam kolesterolde anlamlı düşüşler sağlayabildiğini bildiriyor. Etki, yüksek kolesterollü bireylerde ve bazı kadın gruplarında daha belirgin. Kabızlık sindirim, lif ve müsilaj içeriği dışkı hacmini artırıp geçişi kolaylaştırabilir. Kan basıncı ve metabolik etkiler, bazı çalışmalar hafif kan basıncı düşüşleri ve metabolik iyileşmeler bildiriyor. Ancak sonuçlar popülasyona ve ürüne göre değişken. Nasıl ve ne kadar kullanılır? Öğütülmüş kullanın. Bütün tohumlar sindirimden çoğunlukla sağlam geçebilir. Öğütmek biyoyararlanımı artırır. Mayo Clinic, günlük mutfak kullanımı örneği. bir iki yemek kaşığı, yaklaşık on yirmi gram, öğütülmüş keteni yoğurda, yulafa, salataya veya smoothie'ye ekleyin. Bol su için. Miktar, genel beslenme literatüründe yaygın öneri olup kişiye göre değişir. Yağ mı tohum mu? Keten yağını ısıtmayın, salata soslarda çiğ kullanın. Ağla ısıya hassastır. İlaçlarla birlikte kullanma. Lif, bazı ağızdan alınan ilaçların emilimini azaltabilir. Önlem olarak ilaçlardan bir iki saat önce veya sonra alın. Kimler dikkat etmeli? Hamilelik, emzirme. Güvenlik verileri sınırlı, önerilmez veya hekime danışılmalı. Mayo Clinic, kan sulandırıcı antiplatelet kullananlar. Teorik etkileşim riski, doktorunuza danışın. Çiğ olgunlaşmamış keten yemeyin, bol su ile tüketin. Günlük yaşamdan üç pratik tarif fikri. Yoğurt, yaban mersini, bir Y K öğütülmüş keten, zeytinyağlı yeşil salata, bir Y K öğütülmüş keten, limon, tam tahıllı pankek harcına iki Y K öğütülmüş keten, pişirme sonunda serpiştirme.
Chia, çiya tohumu, öne çıkan besinler, yüksek lif ve bitkisel omega üç, ayrıca protein, mineral katkısı. Suyla temas edince jel oluşturur. Bu jel, tokluk ve sindirim hissini etkileyebilir. Kanıta dayalı faydalar, kan basıncı. Son yıllardaki meta analizler sistolik diastolik tansiyonda küçük orta düzey düşüş gösterebiliyor. Glikemik kontrol üzerindeki etkiler tutarsızdır. PubMed, doygunluk sindirim. Lif içeriği ve jel yapısı sayesinde tokluk hissini destekleyebilir, bireysel yanıtlar değişir. Genel beslenme bilgisi. Nasıl ve ne kadar kullanılır? Islatma, şişirme. Bir ölçü chia için dört ölçü sıvı, öğle için küçük su bardağı chia, bir su bitkisel süt, on beş yirmi dakika bekle jel oluşturun. Keten tohumu, klasik hekimlik metinlerinde kattan, göğüs ve bağırsakları yumuşatıcı müsilajlı etkisi ve lapa poultice şeklinde iltihaplı bölgelere uygulanmasıyla yer bulur. Türk-İran tıbbı geleneği derleme çalışmaları ve tarihsel kaynak özetleri. Timi Chia hakkında önemli not. Chia, Salvia hispanica, Meksika, Guatemala kökenli bir yeni dünya bitkisidir ve İbn Sina'nın yaşadığı coğrafyada çağda bilinmiyordu. Dolayısıyla kanunda yer almaz. Bu, bitkinin kökenine dair modern kaynaklara dayanan tarihsel bir çıkarımdır. Her besin takviyesinde olduğu gibi kronik hastalığınız, tansiyon, şeker ilacınız varsa hekiminize danışın. Genel güvenlik ilkesi İbn Sina Avicenna ne derdi? Tarihsel çerçeve İbn Sina dokuz yüz seksen El Kanun Fit Tıbbın öncü kitabında tıbbın amacını sağlığı korumak ve hastalığı gidermek olarak tanımlar. Sık sorulan altı pratik öneri, hızlı rehber. bir. Önce besin, sonra takviye. Tohumları yemeklerin içinde ve miktarı abartmadan kullanın. Takviye ihtiyacı hekimle değerlendirilir. Keten öğüt, su iç, öğüt ve bol su ile tüket. İlaçlardan bir iki saat ayrı tut. Chia mutlaka ıslat, jel oluştur, kuru yutma yok. dört. Hamilelikte dikkat. Keten keten yağı için doktor onayı al. Keten yağını ısıtma, salatalara, sosa ekle. Kişisel farklılık. Kolesterol, tansiyon gibi hedefler kişiye özeldir. Etki kişiden kişiye değişir. Bitkisel ürünler doğal olsa da herkes için uygun olmayabilir. Kronik hastalık, gebelik emzirme, çocukluk çağı ve ilaç kullanımı durumlarında profesyonel görüş alın. İyi gelir. Nasıl kullanılır? Tarihimizin en büyük hekimlerinden İbn Sina bu konuda neler söylemiş? Bunları öyle sıkıcı bir ders gibi değil, kahvenizi alıp sohbet eder gibi keyifli ve huzurlu bir şekilde konuşacağız. Haydi başlayalım. Sohbet tadında ana bölüm. bir. Keten tohumu. Keten tohumu küçücük ama besin dolu bir tohumdur. İçinde özellikle omega üç yağı, lif ve bitkisel özler bulunur. Bilim insanları diyor ki, düzenli ve doğru miktarda kullanıldığında kalp damar sağlığına iyi geliyor, kolesterolü dengelemeye yardımcı olabiliyor. Bazı araştırmalar özellikle yüksek kolesterolü olan kişilerde güzel sonuçlar göstermiş. Ayrıca bağırsakları da çalıştırıyor çünkü lif oranı çok yüksek.
Yani kabızlık çekenlere iyi geliyor. Ama burada önemli bir nokta var. Keten tohumunu bütün halde yersek çoğu zaman sindirilmeden çıkıyor. Bu yüzden öğütülmüş kullanmak gerekiyor. Yoğurda, salataya, çorbaya eklenebilir. Ama fazla değil, günde bir iki yemek kaşığı yeterli. Bol su içmek şart. Çünkü lif su ister. Hamilelik, emzirme ya da ilaç kullanımı varsa doktorun fikrini almak gerekir. Çünkü bazı ilaçlarla birlikte alındığında emilimi etkileyebilir. İbn Sina, bin yıl önce yazdığı El Kanun Fit Tıp adlı eserinde keten tohumundan bağırsakları yumuşatan, göğse iyi gelen bir besin olarak söz eder. Hatta keten tohumundan hazırlanan lapaların iltihaplı yerlere iyi geldiğini bile yazmış. iki. Çiya tohumu. Çiya tohumu ise son yıllarda popüler oldu. Yine minik ama suyla birleşince jelleşiyor. İçinde bol lif ve bitkisel yağ var. Araştırmalar diyor ki düzenli kullanıldığında tansiyonun biraz düşmesine yardımcı olabilir. Tokluk hissi de veriyor. Bu yüzden diyet yapanlar seviyor. Ama çiya tohumunda dikkat edilmesi gereken en önemli nokta, onu kuru yutmayın. Çünkü sıvıyla birleşince şişer, boğazda takılabilir. Her zaman önce suda bekletin, jel kıvamı oluşsun. Yoğurda, süte, meyve karışımlarına ekleyebilirsiniz. Gece yatmadan önce süte koyup sabah puding gibi yemek de çok keyifli olur. İbn Sina döneminde çiya tohumu bilinmiyordu çünkü bu bitki Amerika kıtasına özgüydü. Ama o yaşasaydı muhtemelen onun da faydalarını araştırırdı. Çünkü besinlerin sağlığa etkisine çok önem verirdi. üç. Günlük kullanım için minik öneriler. Kahvaltıda yoğurda bir keten, bir kaşık çiya ekleyebilirsiniz. Salatalara serpebilirsiniz. Çorbaya bile katabilirsiniz, tadı çok değişmez. Ama unutmayın, çok olsun diye fazla kullanmak iyi değil. Her şey kararında güzel. Gördüğünüz gibi küçücük tohumlar ama içlerinde ne çok şifa saklı. Keten tohumu kalbimize, kolesterolümüze, bağırsaklarımıza dost. Çiya tohumu da hem tok tutuyor hem tansiyonumuzu destekleyebiliyor. Ama unutmayın, her insanın bünyesi farklıdır. Özellikle hamilelik, emzirme ya da ilaç kullanımı varsa önce doktorunuza danışın. Gördüğünüz gibi minicik tohumlar doğru kullanıldığında soframıza lif, omega üç ve lezzet katabiliyor. Keten, özellikle kolesterol ve sindirim konusunda umut verici araştırmalarla öne çıkarken çiya da tansiyon üzerinde küçük ama anlamlı etkiler gösterebiliyor. Ancak her ikisi için de kişisel sağlık durumunuz ve ilaçlarınız önemli. Lütfen doktorunuza danışmayı ihmal etmeyin. Eğer bu sakin, sevgi dolu anne yavru kedi anlarının eşliğinde öğrendikleriniz hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve British Kedi Bernese Köpek kanalımızı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere.
Patilerle dokun kalbime yine, yine. Sessizce anlat derdini bana, bana. Her mırıldanış bir şiir gibi, sevgin taşar koca dünya ya ya. Patilerle sevgi, gözlerinle ışık. Sensiz bu kalp hep yarım eksik. Yanımda uyurken dünya susar, sevginle içimde umutlar taşar, taşar. Gözlerinle konuş, söz gerekmez, gerekmez. Sevgi dilsizdir, kimse bilmez, bilmez. Başını koy, bırak hayallere, benimle kal bu sessiz gecede, gecede. Patilerle sevgi, gözlerinle ışık. Sensiz bu kalp hep yarım eksik. Yanımda uyurken dünya susar, sevginle içimde umutlar taşar. Patilerle sevgi, gözlerinle ışık. Sensiz bu kalp hep yarım eksik, yarım eksik. Yanımda uyurken dünya susar, sevginle içimde umutlar taşar, taşar.
Taşar, taşar. Patilerle dokun kalbime yine, sessizce anlat derdini bana. Her mırıldanış bir şiir gibi, sevgin taşar koca dünyaya. Patilerle sevgi, gözlerinle ışık, sensiz bu kalp hep yarım eksik. Yanımda uyurken dünya susar, sevginle içimde umutlar taşar. Gözlerinle konuş, söz gerekmez. Sevgi dilsizdir, kimse bilmez. Başını koy, bırak hayallere, benimle kal bu sessiz gecede. Patilerle sevgi, gözlerinle ışık, sensiz bu kalp hep yarım eksik. Yanımda uyurken dünya susar, sevginle içimde umutlar taşar. Gözlerinle konuş, söz gerekmez. Sevgi dilsizdir, kimse bilmez. Başını koy, bırak hayallere, benimle kal bu sessiz gecede. Patilerle sevgi, gözlerinle ışık, sensiz bu kalp hep yarım eksik.
Yağmur yağar, rüzgar eser, seninle kalbim sımsıcak yeter. Kuyruğunla çizersin aşk halkası, sensin bu gönlün tek yarası. Kal yanımda, bırakma beni, sevginle dolsun gecem günüm hepsi. Gitme sakın, ne olur kal, sensiz bu dünya hep yarım kalır. Mırıl mırıl şarkılar söyler, kalbim seninle umutla döner. Sevgi böyle sessiz anlatılır. Sen gidersen dünya daralır. Kal yanımda, bırakma beni. Sevgin.